Bir kızıl goncaya benzer dudağı, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Bir kızıl goncaya benzer dudağı, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Kurulur kalplere sevda otağı. Kim bilir hangi gönüldür durağı. Kurulur kalplere sevda otağı. Kim bilir hangi gönüldür durağı. Her gören göğsüme taksam seni der. Kimi ateş gibi yaktın beni der. Her gören göğsüme taksam seni der. Kimi ateş gibi yaktın beni der. Kimi billur bakışından söz eder. Kim bilir hangi gönüldür duran. Kimi billur bakışından söz eder. Kim bilir hangi gönüldür duran. Darararararara. Kim bilir hangi gönüldür duran.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Burada her türlü temizlik malzemesi mevcut değil mi?
Mevcut. Evet, ve fiyatlarımız uygun.
Fiyatlarınız uygun, evet, onu ben de çok duydum. Sadece temizlik malzemeleri üzerine bir küçük ama şirin dükkanımız burada mevcut.
Üzerine, evet. Evet.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Cengiz Bey, bu dönemde hangi balıklar çıkıyor daha çok?
Bu dönemde en çok sardalya, Çanakkale'nin meşhur balığı sardalyamız var. Ondan sonra bildiğiniz gibi e, somon, levrek, çupra ve tekrar aynı zamanda porsiyonluk levreğimiz var. Ağırlıklı bu balıklar var.
Av yasağı devam ediyor mu hala?
Av yasağı devam ediyor. Ayın on beşinden sonra nasipse tezgahlarımız e, bol balıkla kavuşup, kav-, balığa kavuşacak. E, bol bereketli bir sezon bekliyoruz inşallah. Hem balıkçılar açısından hem de sayın e, ada halkı ve adaya gelen misafirlerimiz açısından güzel bereketli bir sezon olacak inşallah.
Peki balık fiyatları nasıl adada? Uygun mu?
Balık fiyatları çok uygun. Dışarıdan gelen müşterilerimiz çok memnun kalıyorlar. Özellikle fiyatlar konusunda çok memnunlar. Özellikle bizim dükkan konusunda da aynı şekilde. Ada geneli de öyle. Ee, bere, e, çeşit de çok. Adamızın balıkları e, genelde denizi de çok temiz olduğu için çok lezzetli ve yağlı. Şu anda da e, müşterilerimizden hep olumlu cevaplar alıyoruz bu konuda.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin, bol kazançlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok sağ olun.
Bir kızıl goncaya benzer dudağı, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Bir kızıl goncaya benzer
Ali Bey merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Güzel şık bir dükkanınız var. Balık üzerine ya da denizle ilgili sadece balık.
Hem deniz, e, balık malzemeleri aynı zamanda da tekne boya bakım malzemeleri üzerine çalışıyoruz.
Tekne boya bakım malzemeleri üzerine.
Evet, aynen.
Peki nasıl bu korona etkiledi mi sizde?
Ya korona tabii ki etkiledi fakat e, denizcilik işleri olduğu için e, malum gıda üzerine e, çok büyük etkisi olmadı. Ama tabii ki etkisi var.
Etkisi var biraz ama e, halimizden memnunuz diyorsunuz.
Tabii, tabii var. Halimize çok şükür memnunuz. Şu an için memnunuz. Gıda işi olduğu için memnunuz yani.
Çok güzel. E, burada balık üzerine oltalar var. Neler var başka?
Balık malzemeleri e, aynı zamanda e, yem, balık yemi, e, kamışlar, e, balık olta malzemeleri, e, onun aynı zamanda tekne yedek parçaları, tekne yedek parçalarımız da mevcut.
Tekneye de parçalar. Çok güzel. Tekne boyama parçaları da mevcut.
Aynen, aynen.
Evet, Gökçeada balıkçılar halinde bu mekanı bulabilirsiniz sevgili izleyiciler. Peki Ali Bey çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bol kazançlar diliyorum.
Sağ olun, sizlere de kolay gelsin.
Hoşça kalın, sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.
dudağı, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Kurulur kalplere sevda otağı. Kim bilir hangi gönüldür.